Selamun aleyküm arkadaşlar. Fly Corp'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz en son e, Arabistan'ı, Arabistan ülkelerini bitirdiydik. Yunanistan bir tane havalimanı mesela şeyini yükseltmiş. E, Mısır'ı açmıştık ve son bölümü de öyle bitirmiştik. Şimdi sırada açacağımız ülke Filistin, e, Libya, Algerya, Tunus, e, Maroko, öyle öyle aşağı doğru ineceğiz. Afrika'yı komple açacağız. Tabii bunların hepsini e, Çad'da birleştirmek istiyorum. Hepsini Çad'da birleştirip oradan İstanbul'a bağlamak istiyorum. Onun için e, Çad Afrika'nın ortası mı oluyor ortalama? Bir bakalım neresi? Yok. Çad, ya şimdi şöyle bir şey var. E, Türkiye'de çok uzak olmak istemiyorum. Çad'dan İstanbul'a bayağı bir masraf olacaktır. Onun için yani Çad bence en mantıklı havalimanıdır. iki bin yüz yirmi ikiye Çad'ı açalım. Ve Çad'ı direktmen şöyle İstanbul'a, İstanbul'dan Çad yapalım. Şunu da şöyle. Ve şu an e, Çad'ın bu uçağını seviyesini full yapalım ki jet hızıyla gidip gelsinler. Ve havalimanı da full yapacağım ki her zaman her daim başımız rahat olsun. Çünkü sadece bir tane havalimanı değil, birçok havalimanı buraya bağlanacak. beş bin paramız kaldı o kadar şeyden sonra. Tabii bu uçak şu an boş.
Paramızın yükselmesini bekleyeceğim. Buradan önce aşağıya doğru, ondan sonra sağa sola doğru e, büyüme yaparız diye düşünüyorum. Riyad Riyad iyi. Riyad çok şey yok ya. Bin kişi en fazla. Onun için sıkıntı yok. Kırmızı olmadıktan sonra bir sıkıntı yapacağını sanmıyorum. Ki şöyle bakıyorum, e, hiçbir yer kırmızı değil. Çad'da Ebola çıkmış. Giriş çıkışlar yasaklandı. Ee, işte bu bir ana yer olması güzel değil. Şimdiden bağlayalım. Açıldığında şeyi yaparız. Oyunun şarkıları bayağı güzel. Benim hoşuma gidiyor. İnşallah sesimi kapatmıyordur ama e, şey diye gideceğiz diye umuyorum. Arkadaşlar otuz dört tane abonem var. Ee, otuz dördün sadece beş, en fazla dört beşi seyrediyor. Ona da şükür. Ee, seyredilmesi daha çok olursa sevinirim. Beni desteklerseniz çok memnun olurum diye bunu söylemek istedim. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Geç söyledim. Çoğu kişi yani e, ortalamam altı dakika seyrediliyor. on dakikanın bile altı dakikası seyrediliyor. Tabii full seyreden de vardır illaki. Şimdi Çad'ın ambargosu kalkması, kalkması lazım şimdi. Evet, kalktı. Ee, Bukarest'in havalimanını e, Rumenler seviye atlattırdı. Yardım amaçlı. Teşekkür amaçlı pardon. Şimdi neresi burası? Şurası açılmış. Hemen Al Arış Ariş diye bir il açıldı. on bin olduğumu Sudan'a, e, Sudan diyorum. E, Sentral Afrika'yı açacağım. Kamerun. Ya işte dediğim gibi önce şuraları bitirdim. Çünkü bunlar büyük olan yerler. Ondan sonra yukarıya doğru gidebilirim.
Ve şu anlık da güzel ilerliyoruz yani. Neresi açıldı? Mısır'da bir yer açıldı yine. Çok para harcamamaya çalışacağım. Ee, bir bölümde de iki tane e, ülke açmayı da çalışacağım ki e, çabuk ilerlemesini de istiyorum yani. Bu oyunu benden hariç yabancılar da oynuyor. Tamam, onlar yarım saatlik videolar çekiyor ama adamlar üç ülke dört ülke birden açıyor. Ben de on dakikaya falan e, Yemen beş yüz seksen beş lira para verdi. E, çatı kapat hemen şey yapmak istiyorum. Şurayı açalım. Hemen iki yer birden açıldı. Buranın da ana yerini şöyle yapalım. Bunu da buraya bağlayalım. Yarın ben de yine işbaşı. İşbaşı başlıyor. Bu Almanya'da e, yumurta bayramı vardı. Yumurta bayramı bitti. Yumurta bayramı bittiği için de e, işler yine başlıyor. Şuranın e, uçağını bir yüz hatta üç yüz kişilik yapalım ki başımız rahat etsin. Çünkü buradan e, şeye gidecekler. Öyle yani. Bakalım Afrika'da bir yer daha açılacak mı? Ee, bütün birinci seviye uçaklarımızın seviyesini iki yapın diye yapmamızı öneriyorlar bize. yüzde elli indirim verip bin beş yüz ödeyip bütün uçaklarımızı seviyesini arttırıyor. Yani bu ne demek oluyor? Şu uçak, bir dakika basabilirsem. Yo, elli kişilik değişen bir şey yok. Anlamadım.
Bu bölüm yine iki tane havalimanı açtık. Yavaş yavaş Afrika'yı da tamamlayacağız. Ya şöyle söyleyeyim, beş en fazla on bölümü, en fazla on bölüme bitiririz. Tabii ki her zaman gibi ilk hedefimiz her şeyi Türkiye'den bağlamak. Ana yerimiz Türkiye biliyorsunuz. Yemen'de bir havalimanı açıldı. Onu da hemen şeye bağlayalım. Yemen'de tuhaf ne biliyor musunuz? Yani bir tanesi benim uçağım. Geri kalan iki tanesini hediye ettiler bize. Ve o geri kalan iki tanesi benimkilerinden daha iyi uçak. Yani ben daha iyisini yapamıyorum. Onlar hediye edebiliyor. Şöyle bakalım arkadaşlar, on dakika olmuş. Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hadi bay bay.